Yapar, yapar. Efendim C kırk yedinin bir kere ilk aşkım olduğunu söylemek mecburiyetindeyim.
Evet.
beş yaşında.
D C üç mudur kendisi?
O sivil adı D C üçtür, askeri adı C kırk yedidir. Ben D C üç olarak ansiklopedilerden öğrendim. Ama C kırk yediyi beş yaşındaydım. İlk defa uçtuğum zaman nur içinde yatsın. Nuri Koyuncu binbaşım da o zaman albay olarak emekli oldu. Onun kucağında uçtum. Ve eğer seyrediyorlarsa şu anda, ki arada bir seyrettiklerini biliyorum. Yurttan Tokdemir kıdemli başçavuşum, İsmail Pişkin kıdemli başçavuşum. Ben C kırk yedi motorlarını bu adamlardan öğrendim.
Evet.
Efendim C kırk yedi e, bakımları yapıldıktan sonra bunlar bana öğrettilerdi C kırk yedi nasıl çalıştırılır. İşte giriyorsun, e, ciklesini yapıyorsun falan filan. Sonra manyetoyu açıyorsun.
Ha.
Açtığın zaman elektrik motoru alıyor. Şimdi şöyle başlıyor. Diye ödenmeye başlıyor. <laughs>
<laughs> Çok iyi ya.
Ve
İddiayı kazandım.
İddiayı kazandı. <laughs> İddiayı kazandı.
Ben dedim ki Işık Biran Paşa'ma, amiralime, bu dedim taklit yapıyor dedim. Yak ya o F on altı yapar dedim. Oradan da dedi havacı geçi. Vallahi başkasında yapıyor. Yaptıracağım dedim.
evet, evet.
Evet.
İddiayı kazandım.
Bu sana bir feta kompleydi söyleyeyim.
<laughs>
Abicim iftihara yaparım her zaman ve o hani böyle dediği an var ya, bir duman atar egzozdan.
Bu sana bir feta kompleydi.
Bana ilk defa e, yurttan abi Allah selamet versin seyrediyorsa bana ilk defa Minimax'ı verdi elime, yangın söndürücü. Dedi ki al bak bunu dedi. Çalıştığı zaman, motor çalışmadan dedi egzoza, egzoza tutacaksın dedi.
Arkasına alacak.
Bir yangın ihtimalinde basacaksın, söndüreceksin dedi. İlk öğrendiğim oydu motorla ilgili olarak. Yurttan abi sayesinde öğrendim. Yurttan abi Ankara'da oturuyor, seksen yaşına geldi.
Neyse biz artık biz sadece İlber abinin e, iddiayı kazanması.
İddiayı kazandı.
Kazandım.
İddiayı kazandı.
<laughs>
Evet. <laughs>